Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Otobüs simülatör arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yaparsanız mutlu edersiniz arkadaşlar. Gece gece seferi. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Kocaeli'den şeye kadar da neye unuttum her neyse.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şimdi yine aynı ama farklı bakın güncellemede.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve like atmayı unutmayın.
Rota oluşturuldu.
Haydi başlıyoruz. İkramları da üç ikram almıştım. Kahve miydi, çay mıydı bilmiyorum. Her neyse. Hamburger müşteriler takmış diye. Başka neydi arkadaşlar?
Rota oluşturuldu.
Tamam arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz yolculuğa. Bakın çok daha güzel oldu ha yer. Sefer yeri yani. Bakın. Yorumlara yazın arkadaşlar nasıl olmuş diye. Birazdan ikramları dağıtırız. Var arkadaşlar. Hmm, YouTube'dan neyse dediğini bilmiyorum. Yine yağmurlu bir sefer yapıyoruz. Eğer bir tane daha çekmemi istiyorsanız belki Hatay'dan İstanbul'a kadar çekelim ama isterseniz. Yani uçtan uca. Yorumlara yazın istiyorsanız. Klasik yolcuların deyişi arkadaşlar. Bir dakika ya, kaşındık. Ay direksiyonu bırakmışım. Tamam, şimdi kuşandım. üç dakika oldu çekelim.
Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Yaparsanız mutlu edersiniz.
Sağdan çıkın.
Tamam, böyle kavşak mıdır, yavşak mıdır, her neyse. Geçtik böyle. Bizler avşak oldu yavşak. Yol biraz kavşak, herkes oldu yavşak. Espriyi nasıl yorumlarda yazın.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Bir dakika, elim kaydı. Bazen kayma oluyor arkadaşlar. Yani el kaymayla mı alakalı, oyunla mı alakalı bilmiyorum ama yine bu oyun beş yıldıza hak eder. Zaten kendimiz kiralayacağız.
Sağdan çıkın.
Aslında o kiralama değil, direkt kuruyorsunuz şeyi.
Sağa dönün.
Neydi ama bilmiyorum arkadaşlar. Bir dakika, el, el kayması. Tamam, beşinci dakikaya girdik. Sefere devam ediyoruz.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Tamam.
Afiyet olsun.
Yetişmek üzereyiz arkadaşlar. Yani güncellemeyi gördüğünüz yollar falan değişmiş arkadaşlar. Yani bu arada bu videoyu çok çekmek istedim. Şu an çekiyorum. Yani bunun tır simülatörünü de çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi, abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani destek olun. Zaten eğlencesine çekiyorum. Bilmem ne falan için değil.
Düz devam edin.
Bu arada yetiştik. Bir dakika bari son bir ikramımız kaldı.
Sağa dönün.
Onu da vererek. Bir dakika. Şunu bıraktım direksiyonu.
Veremiyorum.
Varış noktasına ulaştınız.
Varış noktasına ulaştı. Tamam, varış noktasındayız.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve beni videomu beğenmeyi unutmayın ve videomu ve bay bay.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan